Çok hain, alçak bir terör saldırısına maruz kaldık milletçe. Başımız sağ olsun. Yaralılarımıza acil şifa diliyoruz. Bu terör saldırılarının Türkiye'nin iç bütünlüğünün, iç barışının bozulmasına yönelik olduğunu biliyoruz. Terör saldırılarının hedefinin güçlü Türkiye olduğunu biliyoruz. Bu terör saldırılarının kökünün dışarıda olduğunu da biliyoruz. Ancak hiçbir terör saldırısı Türkiye'nin iç barışının bozulmasına yol açmayacak. Buna müsaade etmeyeceğiz. Türkiye'nin bir kaos ortamına sürüklenmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Dün herkes gördü ki, bütün dünya gördü ki Türkiye siyaseti böyle durumlarda tek vücut olmasını bilecek olgunluktadır. Dün bunun bir örneğini bütün siyasi parti genel başkanları verdi. Terörle mücadele konusunda iç siyasetteki bütün ayrışmaları bir kenara bırakarak el birliği yapmasını bileceğiz. Türkiye'de kimse moralini bozmamalıdır. Üzüntümüz kaybettiklerimiz içindir. Bunun son olmasını diliyoruz. Ama Türkiye'yi terör yoluyla teslim alacak bir güç daha yok dünyada, olmayacak da. Bu millet bu işlerle baş etmesini bilir. Böyle bir olgunluğu bu millet taşıyor. Türkiye yıllardır terörle mücadele ediyor. Türkiye'nin terörle mücadele noktasında terörün asıl hedefinin Türkiye'nin jeopolitik konumu, dünyadaki jeostratejik konumu olduğunu, coğrafi konumu olduğunu ve bu coğrafyanın dünyanın çok önemli bir merkezi olduğunun da bilincindeyiz. Ama bu coğrafya bizimdir ve hep bizim kalacak. Kimse Türkiye'yi terörle tehdit etmesin. Emniyet Müdürlüğümüzü, İstanbul Emniyet Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyoruz. Bütün kahraman polislerimize. Çok kısa bir sürede teröristin, cani teröristin yakalanması içimize bir parça da olsa su serpti. İstanbul Emniyet Müdürü başta olmak üzere görev yapan bütün polislerimize, polis teşkilatımıza, jandarma teşkilatımıza tekrar tekrar çok teşekkür ediyoruz. Eksik olmasınlar, ayaklarına taş değdirmesin. Bu son olsun diyorum ve tekrar ediyorum, dünyaya sesleniyorum. Türkiye teröre boyun eğmeyecektir. Bu tür saldırılarla Türkiye'de arzu ettiğiniz kaos ortamı yaratılmayacak ve Türkiye'nin iç barışını muhafaza etmek hepimizin ama öncelikle Türk siyasetinin görevidir. Bunu yapacağız arkadaşlar.
Efendim, patlama ile ilgili yayın yasağı getirildi ve internet yavaşlatıldı. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Onu anlamış değilim. Belki terör örgütüne yönelik operasyon bakımından yayın yasağını bir parça belki ama internet kısıtlamasını anlamak Da zorluk çekiyorum. Doğru olduğunu da düşünmüyorum. Her olayda internet kesilirse insanlar evlerinde daha çok korku ve endişeye kapılır. Ne oluyor, ne bitiyor noktasında insanları daha büyük bir karamsarlık kaplar. Bu bakımdan böyle internetin bant daraltmak suretiyle kesilmesi aslında terörün amacına hizmet ediyor olabilir. Bunu devlet yetkililerinin iyi düşünmesi lazım. Şimdi acımız var. Şimdi siyasi polemik zamanı zaten değil. Bu konuda terörle ilgili zaten siyasi polemik hiçbir zaman yapılmamalıdır. Ama bunları daha sonra bakacağız, sorgulayacağız. Bunları şimdilik doğru bulmadığımızı söyleyebilirim. Peki arkadaşlar, milletçe başımız sağ olsun.
Başımız sağ olsun.
Terörü lanetliyoruz bir kez daha.
Terörü lanetliyoruz hepimiz.
Evet.